Haftanın en çok konuşulanları ve A T V ekranından sürprizlere yer verdiğimiz turumuz başlıyor. Kim Milyoner Olmak İster izleyicilerini yeni yıl akşamı Burak Deniz, Su Burcu Yazgı Coşkun, Zinet Sali, Ceza, Doğu Demirkol ve Betül Demir gibi birbirinden özel isimlerle buluşturmaya hazırlanıyor.
Mümkün olduğu kadar sanatçı arkadaşlarımızla güzel bir gece geçirmeye çalışacağız. Pozitif, güzel, hoş, esprili, müzik dolu, sanat dolu bir Kim Milyoner Olmak İster gecesi yaşayacağız büyük ihtimalle, öyle olacak. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Herkes çok istekli, çok hevesli.
Sevgili Oktay Kaynarca, geçmiş yıllardaki özel gecelerde sizi de yarışmacı koltuğunda izlemiştik. O heyecanı tatmış biri olarak neler söylemek istersiniz?
Koltuğun bu tarafı olduğu kadar öbür tarafı da çok eğlenceli bence. O yüzden de gelen yarışmacıların heyecanını ve keyfini tahmin edebiliyorum. İki tarafta da olduğum için biliyorum. Mümkün olduğunca iki tarafı da düşünerek hareket etmeye <laughs> çalışacağız.
Salı akşamlarının vazgeçilmez yapımı Bir Gece Masalı'nın sevilen yıldızları Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun da fenomen yarışmanın yılbaşı özel programının konukları arasında. Bakalım onlar da bizim kadar heyecanlı mı?
Valla program nedeniyle ben biraz heyecanlıyım. Bakalım göreceğiz yani, keyifli. Yani yılbaşı e, özel programında yer almak, böyle bir programın yılbaşı özel programında yer almak çok keyifli, heyecanlıyız yani.
Hı hı. Hı hı. Size de sorayım hemen. Heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyım ama yılbaşında kendimizi izlemiş olacağız. <laughs> O yüzden keyifli.
Yarışma sonunda kazanılan ödülün gideceği yerse yarışmacılar için en büyük motivasyon kaynağı.
Kimsesiz Çocuklar Derneği'ne bağışlanacak.
Evet, Çocuk Esirgeme Kurumu'na gidecek.
Çocuk Esirgeme Kurumu'na gidecek, evet.
Hı hı. Peki bu nasıl hissettiriyor size? Özel bir gecede özel bir bağış yapıyorsunuz.
Tabii ki çok keyifliyiz. Yani bunun çok çok hayırlı bir yere gideceğini e, biliyor olmak keyifli. Hani bunun için yarışıyor olmak başka bir motivasyon olacak bizim için.
Hayır. Peki yeni yıl mesajınız var mı? Onu da sorayım hemen.
Herkes için çok sağlıklı, bereketli, adaletli, güzel bir yıl olsun.
Harika. Size de sorayım.
Umarım huzurlu bir yıl olur. Çok güzel bir yıl olsun hepimiz için.
İnşallah.
Yaptığı stand-up gösterileri ve ekranlardaki işleriyle kahkahaya doyuran ünlü komedyen Doğu Demirkol da yeni yıl gecesi Milyoner'de.
Yani heyecan söz konusu. İlk defa e, böyle bir yarışma. E, yıllardır izlediğimiz, kendimizi seyircinin yerine sıklıkla koyduğumuz, e, tabii ekran başında iddialı e, hallere girilen ama buraya gelince herkesin söylediği gibi klişe bir şey olacak ama o heyecanı yaşayacağız galiba.
Hı hı. Geçmişte izler miydiniz çok Milyoner'i?
Tabii tabii, hiç izlemeyen var mı ya?
Hı hı.
Hep izledik yani. Bakalım hayırlısı.
Yaptığı albümler ve dillere dolanan şarkılarıyla Türkiye'nin en sevilen yıldızlarından Betül Demir, yılbaşı akşamı Milyoner'in yarışmacı koltuğundaki isimlerden.
Çok heyecanlıyım ama iki bin yirmi beşe böylesine güzel bir seyirciyle, bu kadar şahane bir ekiple ve hep izlediğim bir programın nihayet yarışmacısı olarak girmekle, e, kendimi çok şanslı hissediyorum tabii ki. E, İnşallah, e, zaten sonunda, e, çok güzel bir yere gideceği için bu yarışma, yarışmanın kazanacaklarımız, e, çok mutluyum.
Kim Milyoner Olmak İster birbirinden özel konuklarıyla otuz bir Aralık Salı akşamı A T V'de bizden söylemesi.